Şeftali ağaçları, şeftali ağaçları, türlü çiçek başları, türlü çiçek başları. Yaktı yandırdı beni, yaktı yandırdı beni, yarın hilal kaşları, yarın hilal kaşları. Tin, tin, tini beni hanım, tin, beni hanım, seni seviyorum, seni seviyor. Tin, tini beni hanım, tin, beni hanım, seni seviyorum, seni seviyor canım. Bahçeler devrişah bahçe.
Efendim Horzum Köyü Merkez Mahallesi'ndeyiz. Bu görüntü de bize piyangodan çıktı diyelim. Köyümüzün içinde güzel bir çekim yapıyorduk. Teyzemizi gördük, eline almış kaşığını, yakmış kazanı. Acaba ne pişiriyor? İlk önce kendisine bir selam verelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Teyzem nasılsın, iyisin?
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. İyiyiz çok şükür.
Sefa bulduk vallahi.
Yaramazlık bir şey yok.
Seni gördük daha iyi olduk.
Gördüğün gibi böyle.
Bu ne yapıyoruz biz bugün burada?
Bu elma pekmezi.
Elma pekmezi. Kaç saattir kaynıyor bu?
Oho, sabahtan beri kaynıyor bu, çabuk düşmüyor böyle.
Biz bunu evde pişirmeye kalksak tüp yetmez.
O yok yok yok. Evde katiyen olmaz bu. Dünyanın odunu yandı. Hoca sabahtan beri odun götürüyor.
Sadece şimdi peki bu pekmezi yaparken teyzeciğim sadece ekşi elma mı tatlı elma mı nasıl oluyor?
<laughs> Kaba tatlı.
Kaba tatlı elmayla
Kaba tatlı. Armut dalgıran armudu var içinde.
öyle değil mi?
Tatlı elma da koydum ama tatlı elmadan pek bir şey yok. Şeker hastalarına çok iyi geliyor bu elma.
Şeker hastaları yiyebilir mi bunu?
Oo, bunu yiyin zaten. Tatlı pekmez olmaz şeker hastalığı.
Faydalı.
Çok faydalı.
Bir de bu aylarda fırıncık armudu pekmezi yapılıyor.
Yo, olmaz. O ilk yaza karşı şeyden, ilk yazdan sonra. O ne zaman oluyor o? Temmuz, Ağustos, Ağustos.
O aylarda oluyor.
O aylarda oluyor.
Elma pekmezi de o zaman Ekim ayında.
Bu şimdi. Bu şimdi oluyor, evet.
Bu aylarda oluyor.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz bunu? Pişiriyorsunuz, soğumaya bırakıyorsunuz.
Şimdi dünden beri ben bununla uğraşayım burada. Bir tava pekmez çıkaracağım diye. Elma dövdüm. Bir kazan elma dövdüm. Onu buraya sıktım. Bunu buraya kaldırdım işte.
Şimdi bundan ne kadar çıkar bittiğinde?
Bundan çıkacağı. Vallahi tahmin edemem ki.
Kaç kavanoz örnek veriyorum, o 1 kiloluk kavanozlar var ya.
Örnek.
Örnek işte ne bileyim.
20 tane çıkar mı?
Yok yok yok. Yok yok canım.
O zaman bu sadece size kadar.
Evet, başkasına yok yani, yetmez. Bir tepsi pekmez çıkar böyle bir tepsiyle.
Yani çıkacağı 3 kilo.
3 kilo işte, ha, 3 kilo, 4 kilo da hadi.
3 kilo. Teyze isim nedir?
Öyle.
İsminiz ne?
Çiçek, çiçek.
Çiçek teyzemiz burada pekmez yapıyor.
<laughs> Ha, ha, ha.
Eşi de balkondan bakıyor. Aslında abi de gelip yardım etmesi lazım sana, değil mi?
Hediye, hediye, hediye etti. O olmasaydı ben yapamam zaten.
Ediyor mu? Öyle değil mi?
Evet, ikimiz de birbirimize destek.
Peki bunu hangi arayla karıştırıyoruz biz böyle?
Bunu bu ta çok bu ta zaman neredesin ha?
Şimdi kaşığı daldırdık. Şu an ince görünüyor. O kalınlaşması mı lazım?
Evet. Evet, ta bu kalınlaşacak, oturacak, löp löp oturacak aşağı.
Yine nereden baksan bir iki saat daha kaynayacak.
2 saat falan tabii sürüyor, sürüyor.
Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi memleketimizin her şeyi doğal, her şeyi güzel.
Ha, karnın aç mı?
Teyzemiz de burada. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Vallahi.
Vallahi o kadar çok yemek yiyoruz ki gittiğimiz yerlerde.
Öyle mi? <laughs> Tamam, tamam.
Biraz artık rejim yapalım dedik.
Ha, ha, tamam.
Çok yemek yiyorsa Allah razı olsun.
Eğer olursa yemek yiyebiliriz yani, eve gideriz.
Her gittiğimiz Allah razı olsun. Yani bizim memleketimizin insanı misafirperver.
Aha. Tabii, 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 tabii.
Kendilerine ben çok teşekkür ediyorum.
Koç varsa topuzun kuyusuymuşsun sen. Baksana yeni, yeni <laughs> yeni öğrendim, yeni.
Ha, nereden bildin? Aynen öyle. Aynen. Şimdi sevgili izleyenler, Horzum köyünden başladık bugünkü programımıza.
<laughs> Ha, ha, ha.
Biraz bizim köye torpil geçeyim dedim.
Tabii geç zaten.
Öyle yaptık. Muhtarımız biliyorsunuz Sebahattin Akgül.
Evet.
Bizleri de davet etti bu güzel köye.
Tamam.
Hem güzel çekimler yapılıyor.
Ha, hava da güzel.
Gördük, cami yapılmış, okul yapılmış.
Evet, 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 evet.
İnşallah daha güzel hizmetler yapılır.
İnşallah, inşallah. Hayırlısı olsun tabii ki.
Hayırlısı.
Tabii hayırlısı.
Var mı gurbette İstanbul'da çoluk çocuk?
Çocuklarımız hep gurbette zaten. Kimse yok köyde.
O zaman kameraya bak, selam gönder onlara.
Biz iki tane çocuklarımın gözlerinden öpen hepsinin de. Hepsi de iyiyle çok şükür.
Bizden de selam olsun.
Her zaman hoş.
Horzum köyünden selam olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Pekmez de kaynaya dursun.
Kaynaya dursun.
Haydi bakalım.
Devri şah boyu uzun kendi şah boyu uzun kendi şah. İki gönül bir olsa, iki gönül bir olsa ayıramaz padişah, ayıramaz padişah. Tin tin tilimini hanım, tin tin tilimini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım. Tin tin tilimini hanım, tin tin tilimini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım. Bahçelerde kereviz, bahçelerde De kereviz biz kereviz
Efendim Horzum Köyü Merkez Mahallesi'ndeyiz. Yine Horzum Merkez Mahallesi okulunun hemen önündeyiz. Yanımızda köyümüzün genç muhtarı Sebahattin Akgül var. Yerel seçimlerde aday olarak bu köyün muhtarı oldu kendisi. Muhtarım nasılsın, iyi misin?
İyiyiz valla. Öncelikle köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk muhtarım.
Valla bizler iyiyiz. Sizler de inşallah iyisinizdir. Yine tekrar Allah razı olsun. Köyümüze geldin, çekim yaptın. Yani ne bileyim bizi gururlandırdın, şereflendirdin.
Ne demek muhtarım, her zaman.
Her zaman <clears throat> memnunuz zaten senden bu konuda.
Ben de bu köylüyüm zaten.
İşte biz de seçildiğimizden bugüne zaten bir yayın yapmıştık daha önceden seçilmeden önce. O zaman ne demiştim? Vatandaşım, köylüm beni seçerse, Allah izin verirse güzel hizmetler yapmaya devam edeceğim. Allah nasip etti. Köylüm beni seçti. Hani vatandaşım seçti. Ben de o günden beri hiç durmaksızın, aralıksız çalışıyorum. Yani gece gündüzümü katma şeyimi. Şu anda ilk hedefimiz ne dedik? Okullar dedik. Okullar Allah'ın izniyle yaptık. Camileri onarmaya başladık. Tabii bunu kendi gücümle yapmadım. Vatandaşımın, köylümün katkılarıyla, gurbetçilerimin, özellikle gurbetçilerim çok destek verdi bu konuda. Hala da vermeye devam ediyorlar. Eğer bunlar bana destek verdiği sürece biz köyümüzü, mahallelerimizi çok iyi, güzel yerlere getireceğime inanıyorum. Yani şöyle diyeyim, köyü özel idaresi de elinden gelen şu anda imkanları biraz zorluyor ama elinden geldiği kadar da bizi zorlamıyorlar. Yine mağdur da bırakmıyorlar. Bir program var. Onun dışına çıkmıyoruz diyorlar. Sıraya koymuşlar. Biz de sıramızı bekliyoruz. Kaymakamımızdan da hani memnunuz bu konuda. Özel idare müdürümüzden olsun, şefimizden olsun, elemanlardan olsun hepsinden memnunuz. Yani şu anda istediğimiz her şeyi Allah'a şükürler olsun alıyoruz. Ya zaman zaman tamam aksaklıklar oluyor. Eleştiriler de oluyorlar ama onda yani devletimizin imkanı, bizim gücümüz şu anda bu kadar.
Eleştiri olmazsa başarı zaten olmaz muhtarım.
Evet. Yani onlara da açığız eleştirilere.
Evet.
İlla ki eleştiri yoksa orada demek ki bir sıkıntı vardır. Zaman zaman eleştiri de olacak. Yani hani başarıyorsun diyenler de olacak. Ya biz bunlara her zaman açığız.
Muhtarım, göreve ilk seçildiğiniz günden itibaren hangi hizmeti yaptınız burada Horzum Köyü'nde?
Valla biz seçildik. Şu anda dediğin gibi yollar konusunda bir hizmet alamadık. Onda sebebi sıra bekliyoruz. Ama onun konusunda ne yapabiliriz dedik. Vatandaşlarımızla oturduk, şöyle bir muhabbet, sohbet ettik. Dediler ki köyümüzde şu anda okullar, camiler öncelikli dediler. Hani eğer bunu biz hani başarıp yardım toplayıp becerebilirsek, bunlar faaliyete girerse iyi dediler. Biz de ne yaptık? Hemen kollarımızı sıvadık. Vatandaşımızdan Allah razı olsun verdikleri desteklerden. Yani ne bileyim özellikle bak gurbetçilerimiz çok destekçi verdi. Hala da vermekteler. Ne yaptık o zaman? Hemen Horzum Merkez Okullarını tamir ettik. Davutçu'nun camisini yaptık. Şu anda Horzum Merkez Camisi'ni tamir ediyoruz. Oradan da Belencik'in zaten halılarını falan değiştirdik. Tabii yine Belencik mahallemizden Allah razı olsun. El birliğiyle kendi aralarında bek dışarı açılmadan az da çok olsa içinde parayı topladılar, hallettiler. Şu anda Belencik Camimizin de çevre düzenlemesi var. Koççuvaz mahallemizde de yine camisinde, lojmanında yine az çok masraf işleri var. Sırayla bunları yapacağız.
Vallahi.
İnşallah yollarımızı da asfalt yapacağız. Zaten şu 2025 bütçesinde bütün mahalleme asfalt yazdım.
İnşallah kaymakamımız da bunu dikkate alır. Özel İdare Müdürümüz dikkate alır. İnşallah 2025 yılında yollarımızı da yaparız. İnşallah başka da bir sıkıntımız kalmaz.
Muhtarım, cep telefonu sıkıntısı var mı köyümüzde?
O büyük bir sıkıntımız. Zaten şu anda herkes beni arıyor. Ya onu elimizden gelen şeyi yaptık. Müracaatlarımızı yaptık. Kaymakamımıza söyledik. Şu anda bir çalışma var diyorlar ama ne kadar var onu da bilmiyoruz yani tam olarak. İnşallah onu da giderirlerse o sıkıntıyı. Şu anda bizim en büyük sıkıntımız köylerimize, mahallelerimize kimse gelmiyor. Özellikle Davutçu, Horzum, yani Belencik. Yani bunlarda hiç telefon çekmiyor. Çevre köylerde, Akçasöğüt'te hiç çekmiyor. Aydınlar'da çekmiyor, Sorkunlar'da çekmiyor. Yani bu bizim en büyük şeyimiz, eksiğimiz bu cep telefonu.
O zaman Erfelek İlçe Kaymakamı Sayın Ataberk Altun'a da biz buradan sesleniyoruz.
Evet, kaymakamımıza.
Kaymakamımız gerçekten çok iyi bir insan.
Ya
O da çok güzel çalışıyor. İnşallah bu videoyu izleyecek zaten kendisi. Gereken yerlere de ulaşır diye umut ediyorum.
İnşallah kaymakamımızı zaten seviyoruz.
Çok güzel, çok iyi bir insan.
Evet, muhtarlarla olsun, köylülerle olsun iç içe. Mekanında hiç durmuyor, sürekli köylerde. Biz ondan memnunuz.
Evet.
İnşallah kalıcı kalır burada.
İnşallah.
Evet, ondan da şeydir, seviniriz yani kalıcı olursa.
Muhtarım, ben drone çekimi yaptım Davutçu mahallemizde. Orada bir şey gördüm, çeşmeyi gördüm. Yıllardan beri atıl vaziyette olan çeşme ne kadar güzel olmuş.
Evet, çeşmeyi Allah'ın izniyle yaptık. Şu anda onu Özcan ailesi üstlendi. Yani dedi ki muhtarım dedi, biz dedi bunu dedi yaptırırız dedi. Yaptırdık. Ben sadece öncülük oldum. Özcan ailesi onu üstlendi. Allah'ın izniyle suyu da en yakın zamanda akıtacağız. Çeşmemiz de bitmiş olacak. Şu anda bizim mahallemizde aslında atıl çeşmeler çok var. Şu anda Horzum merkezde var bir tane. Belencik'te var. Koççuvaz'da göremedim. Eğer Koççuvaz'da da varsa özellikle kaymakamımızdan da bu konuda destek isteyeceğim. Bu çeşmelerimizi faaliyete geçireceğiz. Çünkü çeşmeler çok eski bir çeşme. Tarihi çeşme. YS'nin çeşmesi. Eğer bunları da faaliyete geçirebilirsek benim için ne mutlu bana.
Çok güzel. Buradan Necmettin Özcan abime de sevgilerimi gönderiyorum.
Evet. Evet.
İzliyor şu an bizleri. İstanbul'a Zeytinburnu'na gittiğim zaman uğrarım ben yanına.
Evet.
Çayını kahvesini içeriz.
Şu anda buradalardı zaten. Bu sabah çıktılar. Onlara da hayırlı yolculuk diliyorum. Güle güle gitmek nasip etsin kendilerine.
İnşallah. Peki son olarak ne söylemek istersin muhtarım izleyenlerine, köylülerine?
Vallahi öncelikle şöyle diyorum. Ben bütün köylülerimden, gurbetçilerimden razıyım. Allah onlardan razı olsun. Bana böyle bir hani göreve seçtiği için, tamam gurbetçilerimiz oy kullanmadı ama genellikle İstanbul'dan hepsi bana destek verdi. İnşallah ben şöyle diyorum. Onlara layık iyi bir muhtar olurum. Hani köyümüzü güzel bir yerlere getiririm. Ya benim en büyük şeyim şu anda en büyük, ne diyeyim size, sana şöyle diyeyim.
Projen mi?
Projem, en büyük projem şurayı okulu ta dört dörtlük çevre düzenlemesini falan yapabilmek. İçini böyle daha güzel bir şeye getirmek, hale getirmek. Burada bir etkinlik yapmak. Tabii onda
Ben soracaktım, siz benden önce davrandınız.
gurbetçilerimizin destekleriyle güzel bir etkinlik şöyle. Mesela gurbetçilerimiz geldi mi?
Bu alanda.
Evet, şu alanda güzel bir çevre düzenlemesini yaptık. Eğer daha güzel bir yer, hani bir şeyler yapabilirsek, içini falan yapabilirsek çok güzel bir etkinlik. Mesela Bir bayram kahvaltısı olabilir. Güzel bir sohbet. En büyük de şeyim şu, projem şu.
Festival de olur burada muhtarım.
İşte o da müsait ama benim en büyük hedeflerimden biri bu proje. İnşallah bunu gerçekleştiririm. Tabii bu tek kişiyle olmuyor. Muhtarın çabalarıyla olmuyor.
Tabii.
Gurbetçilerimizin, vatandaşımızın destekleriyle oluyor.
Kesinlikle.
Eğer bunu başarıp da başarabilirsek, güzel bir festival yapabilirsek çok ne mutlu bize.
Muhtarım ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ne demek.
Şimdi muhtarsın, ben de sonuçta bu köyün insanıyım.
Evet.
Şu Oraklı'dan Davutçu Mahallesi'ne giden yol yıllardan beri yapılmadı.
Evet.
Bu ne olacak bu yolun sonu? O kaç kilometre abi o?
2 kilometre. 2 kilometre. Biz şu anda 2025 olarak bütçemize şeyi yazdık. Yani dilekçemizi içeri verdik 2025 bütçesi olarak. Yani ikinci kat asfaltımızı verdik. Oraklı'dan Kazımsökü'ye kadar. Meydan köyünden Belencik Mahallesi'ne var 600 metre. Onun dilekçesini verdik. İkinci kat asfalt programını verdik. Bir de bizim su problemimiz var. Yani bu suyumuzun da Sorkun Dağı'ndan geliyor. Heyelan oldu. Şu anda çok sıkıntı, bulanık akıyor sularımız. Zaten onun dilekçesini de verdik. Bir de Koççuvaz'ın suyu. Şeyi değişmesi lazım. Güzergahının değişmesi lazım. Şu anda Koççuvaz mahallemize yeterince su gitmiyor. Tamam, seçildiğimiz günden beri uğraştık, akıttık ama ne kadar da akıtsak sağlıklı değil. Yani sağlıksız. Şu anda onun şeyini verdim, dilekçesini verdik. İnşallah gelecek sene onun projesini de değiştireceğiz. Bu suyun özüne de inşallah bir çalışma yapacağız. Drenajını falan yapacağız. Ondan sonra da zaten köyümüzde pek iş kalmıyor.
Taş ocağı sorunu çözüldü mü muhtarım?
Vallahi biz gittik, görüştük, yetkili kişilerle görüştük. Dediler ki şu anda ta halihazırda öyle bir problem yok burada dediler. İnşallah olmaz. Biz bir de şunu söyledik. Biz niye kendi özel idaremiz buraya gelmesin? Hani bir özel şirket geleceğine. Onu da söyledik. Hani dedik biz özel şirket istemiyoruz burada. Bizim gelecekse kendi özel idaremiz gelsin. Bizim kendi özel idaremiz şu anda yani taş kırmak için kendine yer arıyor. Yani bizim oraya özel idaremiz kurulsa biz bugün taş sıkıntısı da çekmeyiz, hizmet sıkıntısı da çekmeyiz. Bizim en büyük de şeyimiz o, hayalimiz o. İnşallah bizim özel idaremiz gelir oraya.
İnşallah.
Yani biz de hizmeti daha kolay alırız. Dibimizde hizmet yani.
Muhtarım çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Siz de çok sağ olun. Allah razı olsun, tekrar gelip inşallah.
Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.
Bir dahaki geldiğimde güzel bir program yaparız.
Her zaman.
Yemekli böyle çalgılı diyeyim artık İnşallah.
Her zaman. Artık yemek yemiyorum muhtarım. Kilo alıyoruz gittiğimiz yerde.
Onu artık vatandaşlarımızla, gurbetçilerimizle eğer burada bir etkinlik yapabiliyorsak, yaparsak ne mutlu bize. İnşallah yaparız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür